Dünya ekonomilerini etkilemeye devam ediyor. Dünyanın en düşük gelirli 73 ülkesinin toplam borcu 33 milyar doları aştı. Aylık bazdaki borç ödemeleri ise 3 milyar doları buluyor. Uzmanlar borçların IMF, Dünya Bankası gibi kuruluşlar tarafından yeniden yapılandırılması gerektiğini belirtiyor.
Koronavirüsün etkisi düşük gelirli ülkelerde daha fazla hissediliyor. 73 ülkenin toplam borcu 33,7 milyar dolardan fazla. Bu ülkeler sağlık hizmetlerine dahi bütçe ayırmada zorlanıyor.
Bu az gelişmiş ülkelere IMF gibi, Dünya Bankası gibi, uluslararası bankalar gibi ve birçok gelişmiş ülkeler gibi ülkeler borç veriyorlar. Bu borç yapılarının özellikle G20 bağlamında, IMF bağlamında, Dünya Bankası bağlamında yeniden yapılandırılması gerekiyor.
73 ülkenin aylık ödemeleri 2,8 milyar doları buluyor. Toplam borcun 25 milyar doları ticari bankalar, çok uluslu kuruluşlar ve yatırım fonlarına, Dünya Bankası'na borçları ise yaklaşık 4 milyar dolar.
Eğer ki önümüzdeki süreç içerisinde az gelişmiş ülkelerin borç yapıları yeniden düzenlenmezse, tıpkı 74'te olduğu gibi, 96-97 Asya-Rusya krizlerinde olduğu gibi bu ülkeleri hem politik manada hem de ekonomik manada ciddi anlamda bazı sıkıntıların beklediğini görüyoruz.
Gelişmekte olan ülkelerse salgın döneminde borçlarını ödeme konusunda sıkıntı yaşamıyor.
Burada Türkiye gibi, Yunanistan gibi, İtalya gibi, Polonya gibi, Portekiz gibi bazı ülkelerin, özellikle gelişmekte olan ülkelerin pozitif ayrıştığını görüyoruz. Çünkü bu ülkelerin evet Avrupa'daki kısımlarında kamu borçları yüksek, ancak Türkiye'nin kamu borcu özellikle bu alanda çok düşük.
Koronavirüs salgınıyla